Geliyor artık.
Kova burada, bez burada, kurutma bezi burada.
Aynen öyle. 3 in 1.
Hepsini evde.
Birden şöyle.
Siz abone olursanız motoru yenileyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Aa, tik lambası.
11 lira. Bir uca 500 lira verirler. 11 liralık şey laf yaparlar.
O kadar saçma bir ürün ki. Açamadım ya, ne kadar beceriksiz.
Ayşe yani gerçekten beklerken yani şu kadar <laughs> basit.
<laughs> Ben alma dedim, sen. Alayım mı almayayım mı?
Oo arkadaşlar, buna sırf ayrı bir video gelecek. Güzel bir şey çıkıyor.
Videonun en ürünü.
Pıs yapıyorsun, açılıyor. Pıs yapıyorsun, kapalı. Çok güzel değil mi?
Bunu
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Taygun. Bugün aynı şekilde Temu'dan getirdiğimiz yaklaşık 6000 TL'lik Çin'den alışverişimizi kutu açılımını yapacağız. Biliyorsunuz Temu'dan son alışveriş, çünkü artık yeni yasa maalesef devreye girdi ve burada sadece 30 euroluk bir barem kaldı. Yani genelde diyorlar ya, yok işte alıp satıyorlardı, ticaret yapıyorlardı ama şöyle bir durum da var. Gerçekten Türkiye'de olmayan araba parçası, teleskop, mikroskop, eğitim ve bunun gibi çok maddede yurt dışından geliyordu, inceleniyordu. Ve fiyat farkı da ciddi oluyordu. Ama yapacak bir şey yok. Yine 100 TL'lik ürüne 1000 TL olarak almaya devam edeceğiz. Konu bitmez, çok da konuşmamak lazım. Çünkü biliyorsunuz sonuçlarını. İlk ürünümüze hemen başlayalım. İlk ürünümüz böyle bir kutu. Hemen bu kutuyu hemen şöyle bir ufaktan açalım. Bir masa ayağı, şarj cihazı, araç bağlantı aparatı, bir de ürünümüz geldi. İnşallah şarjı vardır, hemen bir açıyorum. Bu arada ürünleri böyle ufak ufak göstereceğim. Ama şöyle bir durum var. Video çok uzun olmaması adına hepsinin kullanımını gösteremeyeceğim. Kısa kısa short videolar yapacağım arkadaşlar. Benim aracım Seat Ibiza, orta göğsü yuvarlak. Bunları orta göğüse koyacağım mesela. Nasıl olacağını çok merak ediyorum gece. Görsel şölenin de nasıl olacağını. Videolarımı aynı şekilde takip edin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve short videolarından da ne ürünleri nerede nasıl kullanacağız. Çünkü çok ürün var. Hepsini kullanamayacağız. Ufak ufak kutu açalım. Ben bu ürüne 10 üzerinden 10 veriyorum. Hemen diğer ürünümüze geçelim bakalım. İkinci ürünümüz iki ürün birden. Birincisi araca hızlı bir şarj cihazı aldım. Bunda 4 tane giriş var. 2 tanesi aynı şekilde 2, 2 tanesi 3.1 süper hızlı şarj. Altılı RGB kumandalı ürün. Işık, led ışık. Bunun içinde pil var 2 tane. 6 tane ürün var. 2 ile çarpın 12 tane pil var. Bu ürün sadece 67 TL. Hemen şöyle kumandasından 10'a basıyorum. Off'a basıyormuşum. Oo evet, şu an şöyle masada görüyorsunuz mavileri. Kırmızı yapalım. Sarı yapalım. 10 tane böyle ışık. Bunu motosiklete bağlayacağım arkadaşlar. Motosiklete ışıklandıracağım. Yani gece daha çok görünür olmak istiyorum aslında baktığınızda. Bunun da yine videosu gelecek. Motor ışıklandırdığımızda nasıl olacak merak ediyorum. Diğer ürünümüz alkol test cihazı. Bunun ne kadar sağlıklı çalıştığını bilmiyorum. Alkol kullanmayı tavsiye etmiyorum. Zararlı. Ben sadece merak ettiğim için aldım. Açınca 10 saniye sayıyor ve sizden üflemenizi istiyor. Şu an herhangi bir alkol kullanmadım. Bakalım bir şey çıkaracak mı?
Merakla bekliyoruz. Memur bey, ne alkolü memur bey? Ne alkolü memur bey? Ne memuru alkol. Evet, bir tane bu internette gördüm arkadaşlar. Çizik giderici diyor. Benim arabamda siyah Ibiza bayağı çizikli. Bu çizik gidericini açmıyorum. Bir şey yok. Krem gibi zaten. Bunu birlikte bir deneyeceğiz bakalım. Çizik gideriyor mu? Bunun da videosunu çekeceğim zaten. Short videosu bunların hepsinin ekstra gelecek. Şimdi hep tek tek açamıyorum. Aa evet. Mesela bana lazım olanlardan bir şey. Arkadaşlar kampa çıkıyoruz. El feneri demin bir tane vardı kafamıza bağladığım. Atıyorum tuvalete giderken güzel ama olduğun yerde sabit bir ışık istiyorsun. Sabit bir ışık için sabit bir ışık. Hem de pilli, şarjlı. Hem de bir mod, iki mod, alarm modu da yok.
Senin ihtiyacın olan şeyler sana gerekli.
Evet, bir tane daha buldum. Light K Crop Challenge falan filan yazıyor. Bu herhalde şarj cihazı iki tane almıştım. Birini babama, birini kendime almıştım. Şu an ben de merakla bakıyorum bu ne diye. Aa, bundan iki tane aldım. İşte bu da kamp ışığı. Ufacık böyle. Ve çok kuvvetli kamp ışığı.
Ben de beğendim.
Evet, bir tane daha RGB ışık geldi.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Neyi?
<laughs> Misafir kabul ediyor musunuz?
Gel bakalım, gel yorum yapalım.
Evet.
Bu çok ufakmış be. Bu da yine RGB ışık. Power'a bastığımızda millete göstereceğim, kendim bakıyorum.
Bu ne işe yarıyor?
Dım tıs dım tıs böyle sesle aynı şekilde.
Hadi deminki yuvarlak aletle aynı değil mi?
Aynı bu karesi. Her zaman kutama güveniyorum.
Büyük çekeceğim. <laughs> Kutama.
Kutama.
<laughs> Büyük.
Aa.
Aa, bunu deneyelim sonra.
Evet, bunun da zaten videosu gelecek arkadaşlar. Bu diş macunu fırçası organizatörü.
Evet, söylemiştim bunu banyoya aldım diye.
Zaten söylemiştim.
Bunu ben de merak ediyorum. Bunu takıyorsun duvara. Ne kadar doğru bilmiyorum ama fırçanın ucunu temizliyormuş.
Şarjlı bir ürün. Temizliyor canım.
Bana çok doğru gelmiyor.
Evet, doğru söyledi.
Doğru doğru.
Bilmiyorum, bana bahsetti anne aldım diye, demek buymuş.
Bu şey yapıyorsun herhalde.
Şuraya macun takılıyor.
Aynen.
Burada ekran var. Ne ekran acaba?
İşte güneş enerjili. Uzattığında böyle zıt sıkıyor. Diş fırçalarını buraya koyuyorsun. Bunun videosu yine gelecek, uzun videosu. Montaj yaparken arkadaşlar aklınızda olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Denerken çekelim.
Hemen bunun videosunu zaten çekeceğim ben. Bu ev ürünü olduğu için daha kolay çekebilirim. Işık. Bunu motor için aldım yine. Bunu böyle bak gördün mü? Dokunmatik.
Aa, var ya, oraya takıyorsun. Bir şey mi düştü yere? Bir daha telefonla akşam böyle kurcalamak, aramak yerine tıklayıp şey yapacaksın işte.
Bundan bir tane daha var.
O yüzden işe yarar.
Çok güzel değil mi?
Ama şu bantları çok kaliteli değil.
Ben kalitelisini almıştım zaten onun.
Biz çift taraflı bant aldık, onlarla yapıştırdık.
Güzel bir şey çıkıyor.
Videonun en ürünü.
Hadi canım. Ne çıkıyor?
Enleri ve inleri yapalım videonun.
Ne o? Ne çıkıyor?
<laughs> Kapat gözünü.
Niye kapatayım ya? Meraklıyım zaten.
Oo arkadaşlar, buna sırf ayrı bir video gelecek. Akıllı saat. Sana dedim ki akıllı saat sana hediye edeyim dedim. İstemem takmıyorum dedim. Sonra babam el koydu bu arada bu akıllı saate. Babama söyledim, gösterdim, tamam benim bu diye. Dedim tamam canınız sağ olsun. Bu akıllı saat arkadaşlar 400 lira fiyat performans olarak alabileceğiniz mükemmel bir saat.
400 liraya saat mi kaldı ya?
Ama yurt dışında 400, burada 4000 lira.
Ha.
Öyle bir saatmiş arkadaşlar bu. Buna sırf ayrı bir video gelecek. Hangi ürün?
Ben alma dedim, sen alayım mı almayayım mı? Sence alayım mı dedi. Alma dedim, aldın.
Aç bakayım.
Gereksiz ürünlerden biri.
Niye gereksiz? Yemin ediyorum hatırlamıyorum biliyor musun? Ne bu?
Sizce bu gerekli mi?
Aa, bisikletim.
Bence gereksiz.
Ama ben Diajust şey yapıyorum ya.
Çok gereksiz.
200 TL geldi bu ürün. Diajust bisiklet arkadaşlar. Hemen açıp bakmak istiyorum. Neyi gereksiz? Ama bineceğiz.
Ne yapacağız bunu şimdi?
<laughs> Kutunun içerisinde şöyle açalım.
Ama şey için uygun olabilir. Mesela doğum günü için bir çocuğa hediye götürmek için.
Duvar süsü. Hı.
Şimdi hediye baktığında çok pahalı oyuncaklar her şey.
Yavrum, metal çok kaliteli.
Ya ağırlığına bakabilir miyim?
Bakar mısın? Çok kaliteli.
Aa, ağırmış evet. Ben bu kadar beklemiyordum.
Yani dandik bir ürün değil.
Plastik sandım ben, biliyor musun?
Yok, demir. Benim demir arabalar gibi. Çok iyi.
Arabaların yanına koyarsın işte.
Arabaların yanına koyacağım ben de. Ayaklığı da var.
Evet. Evet.
Şey değil mi?
Desteği var.
Kesinlikle çok iyi. Yani ben bisikleti beğendim bu arada.
Bir şey daha çıktı ama bunu da anlamadım.
Aç bakalım.
Şarj.
Bıçak burada.
Bu da şarj.
Şey olabilir mi araba şarjı? Ama kaç tane araba şarjı söylemişim? 2 tane çıktı zaten. Bu üçüncü mü?
Paket hep şarjlarla dolu.
Evet. Ha tamam, biri bombaydı işte.
Ama bu farklı bir özelliği vardı sanki. Ne oluyordu bu? Ha, üstünde üçlü.
Bir... Ne o?
<laughs> Bu çok ucuza geldi.
Aa, evet.
Bunu biz Bijuteri'de de bakmıştık. Tanesi 50-60 TL'ydi. Bir tanesi 50-60'tı. Biz bu kaç taneymiş? 2, 4, 6 tane.
Ne o?
6 mı?
Ne o?
Bileklik.
1, 4, 5. Aa, bu ne, yarısı çıkmış kutudan.
Kutuda duramamış içinden gelene kadar.
Kutuda durduğu gibi durmuyor. Açamadım ya. Ne kadar beceriksiz.
Ayşe yani gerçekten beklerken yani şu kadar <laughs> basit bir şey.
<laughs>
Aa, saat bu. Duvar saati.
Ha.
Bakayım.
Arkadaşlar bu duvar saati yapılınca göreceksiniz.
O nasıl duvar saati ya?
Yapılınca göreceksiniz bu. Dikkatli ol. Şey var ya, duvara asıyorsun, çiziyorsun. Yapıştırmaları var. Bunu yine short videosunda göstereceğim. Bunlardan birazdan yaparız bu arada. O diş fırçasını birazdan yaparız.
Olur.
Short videolarını burada yaparız hazır buradayken.
Olur.
Bu da saat arkadaşlar, onun da videosu gelecek short olarak. Çünkü video zaten uzun sürüyor. Ben bunu kısaltacağım, kısaltabildiğim kadar çok da uzun olmasın diyorum.
Bu araç basınç ölçer yine.
Bu ne?
Benim hem motorum hem arabam olduğu için birini motorunu birini arabaya koymak istedim. Aracınızın veya motorun lastiğinin basıncını buradan direkt manuel olarak ölçebiliyorsunuz.
Aa, mantıklı.
Bastığınızda kaç bar olduğunu söylüyor. Yani yola çıkıp çıkamayacağını buradan anlayabilirsin. Bence güzel bir ürün bu da ve fiyat olarak da uygun.
Çok kullanışlı. O kadar saçma bir ürün ki. Bu kadar olmaz.
Alakası yok. O ürün olmasa bu dünyada herkes kaza yapar.
O kadar dedim ki. Çıkar şunu dedim. Çıkar. <laughs> Ne oldu?
O ürün olmasa herkes kaza yapar.
Çıkarmıştı aslında, bir daha eklemiş. Gerekli mi gereksiz mi izleyenler karar versin.
Yırt. Aç çakıyla.
Çok kötü piyasa ama.
Bakın trafik ışığı.
Şöyle plastik bir işte trafik lambası.
11 lira. 11 lira. Bir uca 500 lira verirler. 11 liralık şey laf yaparlar.
Kim 500 lira ver?
11 lira, 11.
<laughs>
Nereye konacak bu, odaya mı?
Şey arabalarım var ya, onların arasına.
Bunu başucuna koyacak.
Ha, aksesuar güzel güzel.
Şey sarı ışık, yeşil ışık, mavi ışık.
İşte arabaların arasına koyacak işte böyle.
Hani.
Deneyelim mutlaka.
Aa evet.
Bu eğer kaliteli bir şeyse mutlaka alın bence. Mutlaka.
Kablosuz şarj standı. Bunun da fiyatı 200 TL arkadaşlar.
Alo.
Yok kıracaksın. Ne yapıyorsun?
<laughs> Kulağım.
Dakika bir doğu bir vallahi kıracaksın.
Kırsaydım ne olurdu?
Ne olurdu? Yani bir daha sipariş veremeyeceğiz. Üzülürdük kendi kendimize. Yani.
Taygun power rengini koydum bunu.
Üzülürdük kendi kendimize. Ne yapacağız? İntihar edecek halimiz yok. Bunun aynısı yine yuvarlak.
Tamam. Hiç telefon kılıfı yok.
Oo, telefon kılıfım gelmiş.
Hiç yok. Hayatında ilk kez telefon kılıfı aldı.
Telefon kılıfım gelmiş. Ama bu kılıf çok güzel değil mi? Kes bakayım. Videomuz birazcık uzun oldu arkadaşlar çünkü çok ürün var ve bunların hepsini ayrıca kısa kısa videolarını çekeceğiz.
Ama paketin sonuna geldik.
Hadi canım daha var.
Evet.
Kaç ürün var?
Hiç bitmeyecek sandın değil mi?
Kaç ürün var?
Saymadım. Bir bez daha açmamıza gerek yok.
Evet, normal ve standart.
Yine benim hiç anlayamayacağım bir ürün.
Bunun da kesin videosu gelecek.
Bu ne?
Bu arabanın aynı şekilde sileceklerini düzelten, güncelleyen bir ürün. Yani hemen aracınızın silecekleri plastik arkadaşlar ve plastikler belli zaman sonra özelliğini yitiriyor.
Allah Allah.
Bununla üzerinden bir yudum kesinti yapıyorsunuz. Yani o bir yudum kesinti dediğimiz sileceği buradan geçiriyorsun. Bunun bir yerinde şeyi var. Heh, buradan bu çıkıyor. Buraya jilet koyuyorsunuz. Aa, jilet de var bu arada.
Aa, güzel.
Jilet de var.
Sonra?
Aracın sileceğini buradan geçiriyorsun şuradan. Böyle vız çekiyorsun bir kere. Bir kademe alıyor. Yani alta tertemiz bir silecek kalıyor. Yani sileceklerinizi bununla yenileyebilirsiniz.
Aa, anladım bunu.
Yarım saat sonra da olsa.
Tamam.
Şu an gerçek amacını.
Şeylerimi yedirebilirsin. <laughs>
Aynen. Bu arada Türkiye'de bu ürün satışta çok daha yüksek fiyatlı satışta.
Ne oluyor bu?
Temizliyor öyle işte.
Hiçbir şey yapmıyor ki.
İşte öyle.
Almayın.
Abi şöyle biraz yan tut. Ha şöyle.
Silgi bu, silgi böyle.
Lavaboda kafasını yıkayanlar.
Aa, ben lavaboda kafamı yıkıyorum ya, iki büklüm oluyorum. Bunu takınca lavabonun kafasını yukarı kaldırabileceğim. Konuşmuştuk biz seninle bunu. Bunu hemen göstereyim arkadaşlar. Türkiye'de de aşağı yukarı aynı fiyatmış bu arada. Bu şöyle bir ürün.
Bu bantlar evde çok işe yarıyor.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Benimki ufaktı.
Benden de sipariş verdik. Benim sipariş verdiğim yuvarlak, daha küçük böyle. Ve şurası daha kısa gibiydi eni. Gereken ürünlerden biri.
Zaten bunları arabaya motora bağlayacağım diyorum ya. Aa evet.
<laughs>
O ne?
Bu ne? Yine anlamadığımız bir ürün daha.
Ha evet, yine aracın lastik basıncını bu sefer de dijital olarak ölçen bir ürün bu da.
O manuel, bu dijital.
Bunları aynen biri manuelde, biri dijitalde. Bu da dijital olarak ölçüyor. Bunu da zaten arabada hemen deneyeceğiz bunu.
Biz videosunu çekerken hem bundan aynı anda ölçelim hem ondan ölçelim. Bakalım hangisi daha doğru.
Evet, bakın dijital olarak açıldı bile. İçinde pil de var. Bu arada Temu'dan getirdiğiniz ürünlerde içinde pil olması benim çok hoşuma gidiyor. Mesela bu kesinlikle benim işime yarar.
Veremediğim bir ürün daha.
Çünkü benim motorum Çin malı. Her gün bozuluyor motosikletim. YouTube'dan da para kazanamadığım için motoru yenileyemedim. Bu gerçekten şöyle.
Siz abone olursanız motoru yenileyeceğiz inşallah.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah bu konuda desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Unutmayın.
Şimdi bunu böyle açıyorsun. Burada bir bu arada bayağı sert lokma takımı var. Ufak bir lokma takımı. 3 kademe. Bir tane yıldız tornavida, bir tane kare tornavida. Bir de lokma takımını takabileceğiniz uç. Burada da aynı şekilde 8 milim, 15 milim yine uç var. Bu tarafta da aynı şekilde ne kadar çok kullandım ben bugün.
Her zaman çok kullanıyorsun.
Değil mi? Bunu bırakayım aynı şekilde. Motora koyacağım mesela. Bu her zaman lazım olacak bir şey bence. Mesela o motorun alt tarafını söktük ya. Eğer hani bir tane daha bezi var.
Bir şey değil.
Evet, diğer ürünümüz de buydu.
Bu arada
Bence motorda her zaman lazım olabilecek bir ürün.
Tatam. Çekirdek var mı evde?
Çekirdek var mı evde?
az var.
Ama normal çekirdek. Olur, getir.
Olur. 2-3 tane de olsa olur.
Niçin?
Artık çekirdeği biz çiğnemeyeceğiz.
Ne yapıyor? Çekirdek mi ekliyor?
Evet, çekirdek ayıklıyor. Çekirdek ayıklayıcı aldık.
<laughs> Ay.
Para çok olunca dedim artık çekirdeği ben çıtlamayacağım. Para tutup başkasına çıtlatacağım. <laughs>
Zenginlik böyle bir şey.
Herhalde.
<laughs>
Olsun, ürün 10 TL olsa da ruhumuz fakir. Cebimiz de fakir. Bir zengin bir şey bulamadım ben şu an. Bayağı plastik, sanki 3D printerla yapılmış bir ürün gibi. Ne kadar ne?
Bunu çok merak ediyordum ben.
Ha, esnek birazcık daha. Sence yapacak mı? İş görecek mi?
Bilemedim. Sanki videodaki gibi değil ya. Baksana.
Yani bilmiyorum. Sizce nasıl?
İşe yararsa alın, yaramazsa almayın.
Birazdan işe yarayıp yaramayacağını söyleyeceğiz size arkadaşlar.
Anlayacağız, evet.
Şimdi çekirdek geliyor. Hani ben de şaşırdım yani bunun işe yarayıp yaramayacağını. Düşürdün.
Çok yaşa.
Tekrar.
Ne geliyor?
Ha, ben vereceğim ürünleri, ben veriyorum.
Bir tane aldım, bir tane aldım.
<laughs>
Oo evet, bak yine.
Oo.
İşte bu bana. Ya bu güzel bir bileklik setim. Size göstermeyi unuttum arkadaşlar, cilveleşelim derken.
Bu
Onun zaten videosu gelecek.
evet, biz bunu arabada deneyeceğiz ama bunu kadınlar evde de çok rahat kullanabilir. Mutfakta da kullanılabiliyor aslında, Ali Baba'da falan hani böyle çekerken ama camlar için birebir.
Değil mi?
Kovaya eğil, kalk, bezi yıka, onu yap, bunu yap.
Ev işi zor geliyor artık.
Kova burada, bez burada, kurutma bezi burada.
Aynen öyle. 3 in 1.
Hepsini evde de deneyeceğiz, arabada da deneyeceğiz.
Kesinlikle.
Herkesin işine yarayacak bir ürün. Kadınlar için de erkekler için de.
Tamam, bunun da kısa videosunu birazdan çekilip atalım bence. Evde mutfakta deneriz. Mutfak diyorum, banyoda deneriz bakalım.
Aynen öyle. Zaten ürünler konusunda biz kesinlikle dürüst davranıyoruz. İşe yarayanlar için işe yarıyor.
Neyse o.
Kullanışlı, kaliteli alın deriz. Yaramayanları boş ver.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Çekirdeğimiz geldi. İlk ben denemek istiyorum. Şöyle şunları şöyle alalım.
Ama ben daha çok merak ediyordum. Niye uzağa götürüyorsun o kadar?
Hayatım kamera görsün diye getiriyorum.
Evet.
<laughs> Yani biz... Şey değil mi?
<laughs>
Ya bir dakika dur, bir dakika yarayacak dur. Birkaç tane geçirelim, ondan sonra deneyelim. Çekirdekler sert. Burada üçlü yer var.
Ben de bakayım mı?
Bastır. Şey değil mi?
Neresine takıyorsun?
3 tane yer var, hangisine girerse. Hı. Dur şimdi. Bir dakika dur.
Şimdi bakalım mı?
Evet. Ay abi sökmüş işte.
Evet, söküyor.
Söküyor. Vallahi işe yarıyor. Bundan geçir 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 böyle çiğne. Bu arada atıyorum şimdi bu böyle ya. Birini geçirdiniz arkadaşlar. En son bizim gibi masaya serpmeyin yani. Buradan böyle alıyorsun, zaten içinden çıkmış olarak geliyor. Vaat ettiğini yerine getiriyor. Önemli olan bu, getiriyor.
Bu ürünün aynısı. İkili aldık. Şöyle yan yana bırakmak için. O yüzden açmıyoruz.
Evet. Ki o ürün de bu arada çok güzel bir ürün bence. Az mı kaldı ya? O ne? Evet. Anahtar.
Anahtar.
Yine araba anahtarı. Bunun da 8 ile kaç arasıydı?
Yalnız erkek kargosunu açmak o kadar sıkıcı oluyor ki. Ha, ucu bize dokunan kısımları güzel de. <laughs> Ama gerisi.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Gamze'nin de Temu ürünleri gelecek. Erkek ürünleri ve kadın ürünleri olarak bir video daha yapalım mı? Yapmamı istiyorsanız
Aynen öyle. Kadınların alışveriş sepetiyle erkeklerin alışveriş sepetini bir kıyaslayalım.
Bu da şöyle diyeyim 8-17 ile 3-8 arası bir aynı şekilde somon açıcı. Bunu da motorda deneriz. Açıyor mu açmıyor mu ona göre şekilleniriz. Bilgi veririz arkadaşlar. Diyorum hepsini tek tek böyle video çekmeye çalışsam video 3 gün sürer. O yüzden kısa kısa tanıtıyorum. Short videolarımızda da bunların kullanımı olacak. Bilginiz olsun. Gelsin gönder gelsin.
Kargomuz bitti.
Bir tane daha bir şey vardı.
Tek bir ürün kaldı. O da bu. Zaten
Ne o?
kampta kullanılan ışık.
Ha, bundan.
Yalnız ben şu an şunu keşfettim.
Eksik mi var?
Hayır hayır. Bunun burasındaki aparat var ya, kamptayken hani dedik kemerinize takabilir.
Evet.
Hem lamba görevi görüyor hem de işte nasıl desem bira, gazoz gibi şeylerin kapağını açıyor.
Konserve açacağım.
Çok güzelmiş aslında, kullanışlı. Ben çok seviyorum böyle küçük ama böyle her şeye yarayan ürünleri çok seviyorum.
Kesinlikle ben de çok seviyorum ve çok da güzel bir ürün bence.
Bence de. Tavsiye ediyoruz.
Başka ürün yok mu? Var var ya. Nasıl yok ya? Bir şey diyeyim, hiç bitmeyecekmiş gibi geldi. 41 parça vardır değil mi? 42 parça.
Vardır.
Vardır.
Sayalım istersen.
Ya ne gerek var? Arkadaşlar genel olarak videolarımız bu şekildeydi.
Şimdi bence hani işe yarayanları söyledik. Çok gereksiz yani olmasa da olur diyebileceğimiz ürünler. 1, 2.
Tamam. 2.
Olabilirdi o. Biz merak için aldık bunu.
Aynen öyle, görün diye siz almayın diye aldık.
Ne işe yarıyor falan filan. <laughs>
Yani başka bir şey yok zaten. Geri hepsi faydalı.
Yok. Diğerleri aynen öyle. İşe yarar. Yani evde evin içinde.
Bence de güzel oldu. Telefon kılıfım da aynı şekilde bu arada. Orada bir yerde, nerede bilmiyorum. Ha. Telefon kılıfım da bence çok güzel. Bu da 50 lira, 40-50 liralık bir fiyatı vardı bunun. Çok bir şey yoktu zaten. Bisikletim kesinlikle çok güzel. Çok beğendim. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yurt dışından alışverişler maalesef şu an daha değişti artık, zorlandı. 150 euroydu, 30 euro oldu. 30 euro da aynı sipariş verebilirsiniz. Üstü olduğunda maalesef tabii bu noktada da gümrük vergisi %30'dan %60'a çıkartıldı. Bu Amerika ve Çin'den gelen ürünler tabii ki bir vergi oranları değişiyor. Yani yorum yapılacak çok şey var ama neyse, diğer ablamız gibi konuşup aynı şekilde başımıza yakmaya gerek yok. O yüzden Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz inşallah. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.